Buyurun karşıdaki oda. Bu arada bir mahsuru yoksa ben de katılabilir miyim toplantıya?
Yok sen gelme. Yani içeride bir sürü boksla alakalı şey konuşulacak ki sıkılırsın, gelme. Sen burada otur bence, bir tiramisu çay bir şey yap. Tamam o zaman gel, belki boks dünyasına daha hakim olma şansın da olur yani. Tamam.
Kusuruna bakma. Bu maçı fazla önemsiyor. Biraz gergin.
Sorun değil, anlıyorum.
Gel.
Selamlar. Hello.
Hello.
My name is Zafer Günaltay.
Thanks. Nice to meet you. Hi. Good to see you. Nice to meet you.
Hi, Elif.
Marcus Berger.
Nice to meet you.
Where is your Steiger?
Oh, he's in training, so unfortunately he's not able to come.
Ne diyor?
Antrenmanından dolayı gelemediğini söylüyor. Elif is also the daughter of Mrs. Maria. She was one of the biggest box promoter in Bulgaria.
Geçmiş olsun. Dikkat edin, tutun.
Aman dikkat edin. İyi misiniz? İyi misiniz?
Kimin hastası beyefendi?
Ergin Hoca'nın hastası. Beynindeki lezyondan dolayı son zamanlarda denge kaybı yaşıyormuş.
Ama...
Fırat, Fırat, iyi misin? İyi misin? Bak, bak bana. Fırat, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, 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 iyiyim. Yorgunum sadece.
Barış sen devam eder misin? Aksi bir durum yaşanırsa beni bilgilendirirsin.
Tabii hocam da nereye?
Herr Bölükbaşı verlangt keine Sendeeinnahmen. Was meine Wenigkeit betrifft, als Organisator des Ganzen liegen meine Forderungen bei bescheidenen 30% der Gesamteinnahmen. Und was den Rest betrifft, können wir ein Protokoll unter uns ausmachen.
Excuse me. My German isn't very good. Can we continue in English so I can participate?
Of course, no problem.
You see, Mr. Tansel isn't the manager of Kafkas, so he's not the one you should be talking to about income. I can discuss this issue with Zafer Günaltay if you'd like, but I can tell you beforehand. Kafkas won't be accepting any organization that deprives him of his rights.
Ne dedi?
Hakkınız olan hiçbir gelir kaleminden vazgeçmeyeceğinizi ve geri adım atmayacağınızı söyledim. Umarım benimle aynı düşünüyorsunuzdur.
Affedersiniz, merak ettiğim bir konu var Elif Hanım. Bu toplantıda hangi vasıfla bulunuyorsunuz? Yani Fırat Bey'in nesi oluyorsunuz?
Danışman. Danışmanımız yani. Yani sizce de bir sıkıntı yoksa danışmanımız.
Yok, neden olsun ki?
Our offer is 20,000 euro. Of course, Kafkas will keep all the money even when he loses. Besides, we all know there's no big chance of winning for him.
Money, money, money diyor. Ne kadar, ne diyor, ne kadar diyor.
20.000 euro teklif etti.
20 bin euro. İyi.
Saçmalama, çok az bu.
Yo, yo, iyi, bence iyi. İyi.
Mr. Becker, based on the viewing rates of the videos that were posted by the officials, the public and the audience is much more interested in Mr. Kafkas, not Mr. Steiger. Our offer is 100,000 euros.
Bu mümkün değil. Organizasyon böyle bir meblağı kaldırmaz.
If you agree on these terms, we can sign today.
Ne dedin? Ne kadar istedin?
100.000 euro.
100 bin euro. Para. Maçı yakmayalım. Maçı yakmayalım.
Elif Hanım'ın sunduğu şartlar biraz ağır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bir orta yolda bulunur da bence. Çünkü
Zafer. Bırak Elif konuşsun.
Mr. Becker, Mr. Moon, our offer is very clear. There will be no flexibility on our terms.